Mesela Allah ne işe yarar? Ters bir soru mu oldu şimdi? Allah ne işe yarıyor gerçekten? Yaratıcılık mı? Hizmet mi? Yağmur olmadığı zaman yağmuru göndermek mi? Çaresiz kaldığımız zaman bize imdadımıza yetişmesi mi? Bu mu sadece Allah? E bunu Mekke müşrikleri zaten alasını kabul ediyorlardı. Problem ne peki? Problem Allah'a bazı şeyler sorulmamalı. Hatta şöyle bir şey desem herhalde aşırıya kaçmış olmam, beni öyle nitelemezsiniz. Beş vakit namazını kılan insanlar arasında da bu düşüncede olan var mı? Maalesef. Yani Allah namazıma karışır ama ticaretime karışmaz demiyor tabii ki ama asla karıştırmaz. Asla karıştırmaz. Allah'ın kendi çıkarlarına uygun olan helallerini, emir ve yasaklarını kabul eder ama çıkarlarına uygun olmayanları bir çırpıda reddedebiliyor bakınız. Bunlar da Müslüman mı geçiniyor? Geçinebilir tabii. Sizin hepinizin onlara Müslüman demesi onları Müslüman yapmıyor. Nitekim Allah Resulü'nün bile onlara mümin dediği kimse mümin sayılmadı Allah tarafından. Allah Resulü'nün mümin dediği, mümin muamelesi yaptığı kişileri Allah Teala mümin saymadı. Münafıklardan bahsediyoruz yani. Dolayısıyla burada Allah'ın belli bir özelliğini kabul edip belli bir özelliğini devre dışı bırakmanın adıdır. Yaratıcılıkta tamam, yağmur vermede tamam, rızık vermede tamam. Başka bir iddia eden yok zaten. Bunları yapan başka bir ilahın varlığını kimse iddia etmedi şu ana kadar. Ama bunları yapsın fakat biz keyfimize göre, kafamıza göre takılalım.